Merhaba arkadaşlar, evde karantinaya girdiğimiz bu zor günlerde can sıkıntımızı gidermek için filmlere odaklanmış bulunuyoruz. Ben de sizler için film önerisinde bulunmak istedim. Özellikle salgın konulu filmler tercihim oluyor. Bugün listemizdeki filmin orijinal adı Bussu Yang olan ve Türkçe'ye Zombi Ekspresi olarak çevrilen film, aksiyon, korku ve gerilimin üst sınırlarında dolaşırken ilk gösterimini 13 Mayıs 2016 tarihinde Cannes Film Festivali'nde yaptı. Türkiye'de ise 21 Temmuz 2016 tarihinde gösterime giren Zombi Ekspresi filmi 3 aylık bir sürede Güney Kore'nin değişik bölgelerinde çekildi. Tehlikeli bir zombi virüsü salgını ile karşı karşıya olan Güney Kore Zombi Ekspresi filmi 2016 filmi başrolde karşımıza çıkan Sangwoo'nun kızını oldukça ihmal etmesinden dolayı kızının yoğun ısrarları sonucu doğum gününde onu annesinin yanına götürebilmek için Seul'den Busan'a gidecek trene binmesi sonucu hayatta kalma çabasını anlatıyor. Sok-woo ve kızı trene bindiklerinde tren kalkmak üzereyken dışarıda zombi virüsünden etkilenmiş bir kadının trene hızlı bir şekilde virüsü yaymasının ardından Sok-woo kızı ve trendeki yolcuların hayatta kalmaları için verdiği mücadele anlatılıyor. Filmin linkini açıklamada bulabilirsiniz. Film önerileri ve yeni çıkan filmlerde haberdar olmak için kanalımıza abone olun ve yorum yaparak öneri ve eleştirilerde bulunabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, evde kalın.